Ailelerin kırtasiye masraflarına destek olmak ve birinci sınıf öğrencilerini eğitime teşvik etmek için harekete geçen Sultangazi Belediyesi ilçedeki on iki bin ilkokul birinci sınıf öğrencisine kırtasiye malzemesi desteğinde bulundu. Minikler hediyelerini Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun'dan aldı. Uyum haftasına hediye sevinciyle başladılar.
İlkokul birinci sınıfların uyumluluk süreci başladı. Haliyle velileri de alışveriş telaşı sardı. Sultangazi Belediyesi de hem ailelere destek olmak hem de minikleri okula teşvik etmek amacıyla ilçe genelindeki on iki bin ilkokul birinci sınıf öğrencisine çanta dahil kırtasiye seti hediye etmeye başladı.
Minik öğrenciler hediyelerini Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman Dursun'dan aldı.
Değil mi? Güzel mi? İyi, süper. Sen sevdiysen sorun yok.
Öğrencilere okul çantalarıyla birlikte kuru boya, kalem, çeşitli türdeki defterler ve abaküs gibi kırtasiye malzemeleri de hediye edildi.
Neler vardı çantanda?
Ka- Boya kalemleri, resim defterleri, kitaplar.
Boyama yapacağım. Kalemliğimde resim çizeceğim. Oyun oynayacağım.
Nasıl hediyeler, sevindiniz mi hediyelere?
Evet.
Güzel hediyeler var mı?
Evet.
Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun, belediye olarak her zaman öğrencilerin yanında olduklarını, bu geleneğin önümüzdeki yıllarda da devam edeceğini belirtti.
Bu bir geleneğimiz bizim. Dediğim gibi daha önce farklı uygulamalar yapıyorduk ama bunu artık sabit hale getiriyoruz. Her sene birinci sınıflar masalarında kırtasiye malzemelerini, çantaları da dahi görmüş olacaklar inşallah.
Harikasınız. Kocaman el sallayalım. Evet. Sen de sen de.
Sevindim.